Bugün basketbolda temel eğitim seviyesinde topla yapılacak aldatma hareketlerinden dört tanesinden size bahsetmeye çalışacağım. Bunlardan bir tanesi bacak arasından top geçirme, bir tanesi bel arkasından top geçirme, bir tanesi reverse dediğimiz sağdan ve soldan geriye dönüş hareketimiz, bir tanesi de önden el ve yön değiştirme olarak adlandırdığımız crossover hareketi. Bunları müsabaka şartlarında, müsabaka içerisinde farklı formlarda kullanabilirsiniz, farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Ama biz bugün sadece temel eğitim seviyesinde hareketlerin doğru şekilde yapılabilmesi için, çocukların hareketlerindeki basamaklamaları doğru şekilde öğrenebilmeleri için e, nasıl göstermemiz gerekiyor, hangi aşamaları da anlatmamız gerekiyor ve hareketleri özellikle çocuklar yaparken ne tür hatalar yapabilirler, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Bunlarda temel kuralı şu olacak aldatma hareketleri yaparken, işte e, dört tane slalom çubuğunda sağa ve sola dribbling yaparken bu aldatma hareketlerini göstermeye çalışacağız. Temel kuralımız, hangi yöne doğru gidiyorsak o taraftaki elimizle top sürüyoruz. Hangi elimizle top sürüyorsak diğer ayağımız öndeyken aldatma hareketini yapıyoruz. Çocuklara öncelikle bunu öğretip bunu söyleyebiliriz. Sonrasında e, kısa kısa öğretim basamaklamasına geçtiğimizde çocuklar arka arkaya sıraya geçtiler. İlk slalom çubuğumuz sağ tarafta, ikincisi sol tarafta. İlk slalom çubuğumuz sağ tarafta olduğu için çocuklar sağ elle top sürmeye başlayacaklar. Sağ tarafa giderken sağ elle top sürüyorlar. Bacak arasından top geçirmeyle başlıyoruz. Sağ elle top sürdüğümüz için sol ayağımız öndeyken bacak arasından topu geçiriyorum. Top bacağımın arasından geçtikten sonra top sürdüğüm elim ve yönüm değişiyor. Şimdi sola doğru gittiğim için sol elle topu sürüyorum. Ters el ters ayak kuralından bu sefer sağ ayağım öndeyken bacak arasından top geçiriyorum, sağ elimi alıyorum. Tekrar yönüm sağ taraf, sağ elle top sürüyorum. Sol ayağım önde, bacak arasından topu geçirdim, sol elimi aldım. Sol elle top sürüyorum, sağ ayağım önde, bacak arasından top geçirdim, sağ elimi alıyorum. Burada bizim bu slalomları kullanmamızın sebebi çocuklardan yön değiştirmenin alışkanlık haline gelmesi, hareketi yaptıktan sonra ellerinin ve yönlerini değiştirmelerini sağlamak. Şimdi çocukların yapabilecekleri hatalar. Örneğin ilk slalomumuz sağ tarafta demiştim. Sağ tarafa giderken topu sol elle sürerlerse kuralımıza göre de hangi elle top sürüyorsak diğer ayağımız önde olacak demiştik. Burada hareketi doğru yaparlarsa topu bacağın arasından geçirdikten sonra sağ dışarısına çıkacaklar. Ya da yapılabilecek başka bir hata. Topu doğru elle sürüyorlar ama yanlış ayakları önde. Bu sefer sağ ayak önde olduğu için topu alttan ya buradan geçireceklerdir ya da ön taraftan buradan geçirip almaya çalışacaklardır. Bu da bir hata.
Diğer yapılma, yapılmaması gereken hareket özellikle küçük yaş grubu kız çocuklarda olan çok fazla yapılan bir hareket. Doğru elle top sürüyorlar, doğru ayakları önde ama topu geçirirken ayaklarını kaldırıp o şekilde devam ediyorlar. Doğru elle sürüyorlar, ayaklarını kaldırıp o şekilde devam ediyorlar. Bizim yapmamız gereken hareketi gösterdikten sonra, yapılması gerekenleri anlattıktan sonra, yapılacak hataları gösterdikten sonra çocukları gözlemleyip hata yaptıkları yerde hemen geri dönüt vermek, hareketi düzeltmek. Çünkü çocuklarda temel eğitim yaşında eğer hata yapıldığı anda düzeltmezsek hareket oturur ve alışkanlık haline gelirse sonra düzeltmemiz çok zor olur. İkinci hareketimiz bel arkasından top geçirme. Adı üstünde topu belimizin arkasından geçirip hem el hem yön değiştirmemiz gerekiyor. Yine kuralımız aynı temel eğitim seviyesinde. Sağ elle top sürerken, sağa giderken sağ elle sürüyorum. Sol ayağım hafif önde. Burada belimin arkasından top geçireceğim. Buradaki önemli olan kriter şu. E, topu arkadan geçirirken topu hangi yöne doğru atmak istiyorsam avuç içim oraya bakacak. Eğer ben avuç içimi yanlış yöne çevirirsem top arkaya gidebilir, geride kalabilir, yan tarafa gidebilir. Dönüp tekrar almam gerekir. Bu zaman da yapmış olduğum aldatma hareketi amacına ulaşmamış olur. Burada topu sağ elle önüme doğru atıyorum, sol elimi alıyorum, sola doğru gidiyorum. Yine hafif sağ ayağım önde, buradan topu sol elimle arkadan atıyorum, sağ elimi alıp devam ediyorum. Attık arkadan, el ve yön değiştirdik, devam ediyoruz. Attım, el ve yön değiştirdim, devam ediyorum. Bunda geçtiğimiz e, haftalarda stopları göstermiştik. Bu hareketi şu şekilde de yapabilir çocuklar. Buraya kadar gelirler, tek zamanlı stop yaparken top arkadan atarlar. Tek zamanlı stop, arkadan top atıp yön değiştirebilirler. Tek zamanlı stop yaparak yön değiştirebilirler. Bel arkasında yapılmaması gerekenler, çocukların yapabileceği hatalar nelerdir? Buraya geldiler. Biraz önce bahsettiğim örnek. Eğer vücudu düzgün çevirmezlerse, avuç içi doğru yöne doğru bakmazsa, topu buradan geçirirken avuç içi doğru yöne bakmadığı için geriye atıp almak zorunda kalabilirler. Ya da topu buraya atıp yine almak zorunda kalabilirler. Aldatma hareketlerinin temel amacı rakibi geçmek, aldatarak, aldatarak geçmek olduğu için ve yön değiştirmek olduğu için mutlaka topu gideceğimiz yöne doğru atmamız gerekiyor. Üçüncü hareketim reverse dediğimiz sağdan soldan geriye dönüş hareketimiz. Bunu yaparken yine aynı sağ elle top sürerken hangi elle top sürüyorsam o taraftan geriye döneceğim. Sağ elle top sürüyorum, sol ayağım önde, sağ taraftan geriye dönüyorum. Geriye döndükten sonra el değiştiriyorum, sol elle devam ediyorum. Bu sefer sağ ayağım önde, sol taraftan geriye dönüyorum. Döndükten sonra el değiştiriyorum, devam ediyorum. Sağ elle top sürdüğüm için sol ayağım önde, sağdan geriye döndüm, sol elimi aldım, devam ediyorum. Sol elle top sürdüğüm için sağ ayağım önde, soldan geriye dönüyorum, el değiştiriyorum ve yön değiştiriyorum, devam ediyorum. Bunda yapılabilecek hatalar.
En fazla çocukların yaptığı hata dönerken arkada topu taşıyarak dönmek. Yani buraya geliyorlar, topu arkada taşıyarak dönüp, topu arkada taşıyarak dönüp hata yapıp devam ediyorlar. Bunun olmasını mutlaka takip edip engellememiz gerekiyor. Diğeri, arkadan dönmeleri gerekirken önden dönebiliyorlar. Sağ ele geldiler, reverse'le geriye doğru dönmemiz gerekiyor ama çocuk şu hareketi yapıp buradan devam edebilir. Gelip bu hareketi yapıp buradan devam edebilir. Buna da dikkat etmem gerekiyor. Bir diğer yapılacak hata, sağ tarafa giderken topu sol elle sürerlerse ve soldan geriye dönmeleri gerektiği için reverse'ü doğru yaptıklarında buradan sahanın dışına döneceklerdir. Buna da dikkat etmem gerekiyor. Önemli olan burada, hatta şu anahtar cümleyi de kurabilirsiniz. Sağ elle top sürüyorlar, sol ayakları önde, arkadaki ayağınızı geriye çekin. Ya da arkadaki ayağınızın olduğu yere topu vurdurmaya çalışın ve ayağınızı toptan kaçırın diyebilirsiniz. Bu şekilde çocuk sağdan geriye döner, el ve yön değiştirir. Burada bir diğer kural da şu. Örneğin benim önümde bir savunma oyuncusu var. Altay bir gel. Amacım benim bu oyuncuyu geçmek olacak reverse yaparak. Eğer ki ben reverse yaptığımda olduğum yerde reverse yapar, adımı geniş atmazsam yine rakibin önünde kalacağım için reverse'ın hiçbir anlamı olmaz. Yani ben geldim, reverse'ı yaptım, tekrar buraya döndüğümde hiçbir anlamı olmaz. İkincisi, döndükten sonra eğer ben el değiştirmezsem, yani geldim, reverse yaptım, el değiştirmedim, topu sol elime alıp devam etmem gerekiyor. Hala sağ elle sürmeye devam edersem rakibe yakın elle sürdüğüm için topu rakip alabilir. Burada kural şu: hem dönüyorum hem rakibi geçmeye çalışıyorum, hem geçtikten sonra topla rakibin arasına vücudumu koymam gerekiyor. Yani ben reverse yaptım, ileriye doğru adım aldım, bakın el değiştirdim, yön değiştirdim. Top sol elimde, rakiple topun arasında vücudum var. Rakip uzanmaya çalışsa bile önünde olduğum için yetişme şansı yok. O yüzden ben reverse yaparken adımı ileri doğru atmam gerekiyor ve reverse yaptıktan sonra el değiştirmem gerekiyor. Çünkü rakip topu çalamaz. Dördüncü hareketi, önden el ve yön değiştirme, cross over. Yine kural aynı. Sağa giderken sağ elle sürüyorum, sola giderken sol elle sürüyorum. Hareketi yaptıktan sonra elimin ve yönümün değişmiş olması gerekiyor. Bu hareketi yaparken de temel kuralım, mümkün oldukça topu yere yakın bir hızla el değiştirmem gerekiyor. Yani ben geldim, sağ elle top sürüyorum, mümkün oldukça yere yakın hızla yön değiştiriyorum. Yere yakın hızlı yön değiştirerek sağdan sola, soldan sağa geçmem gerekiyor. Burada da önümüzde rakip olduğunda Altay, Rakip elini topa doğru uzatacağı için ben bu rakibi aldatma hareketi yaparak geçmek istediğimden dolayı topu mümkün oldukça buradan yere yakın ve hızlı geçirip ters taraftan gitmem gerekiyor. Buna mutlaka dikkat etmem gerekiyor. Yere yakın, hızlı geçirip hem yön değiştirmem hem top sürdüğüm eli değiştirmem gerekiyor. Bunu mutlaka çocuklardan uygulamasını isteyeceksiniz. Bu dört hareket çocuklarda oturduktan sonra yine çalışmak için arka arkaya farklı hareketler yaparak bu dört slalomu kullanıp sonrasında pasla, turnikeyle bağlayabilirsiniz. Yani çocuk gelir, birinci de burada geldi, bacak arasını yaptı, ikinci de geldi, bel arkası yaptı, üçüncü de geldi, reverse yaptı, dördüncü de yön değiştirdi. Buradan turnikeye, şuta ya da pasa bağlayabilirsiniz. Amaç burada öğretmiş olduğunuz aldatma hareketlerinin bol tekrar yapılarak alışkanlık haline gelinceye kadar tekrar edilmesi ve çocuklarda otomatik hale gelmesi. Ve en önemli detay, bunları yaparken mutlaka çocukları gözlemleyip hata gördüğünüz anda direkt geri dönüp verip düzeltmemiz gerekiyor. Aldatma hareketleriyle ilgili anlatacağımız bugünlük bu kadar. Bugünkü ikinci konumuz e, top sürme. Top sürerken dikkat edecek hususlar, tek topla yapılabilecek top sürme çalışmaları, çift topla yapılabilecek top sürme çalışmalarından örnekler vermeye çalışacağız. İlk e, haftalarda bahsettiğimiz gibi top sürerken dikkat edeceğimiz en önemli hususlardan bir tanesi avuç içimizin topa temas etmemesi, ikincisi topa bakmadan top sürmek, üçüncüsü temel duruş pozisyonunda top sürmeye çalışmak, dördüncüsü de topu hem hızımızı kesmeyecek, hem bizi yavaşlatmayacak, hem dengemizi bozmayacak şekilde aşağı yukarı sağ sol çaprazlarımıza sürmek. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun sonrasında çocuklara tek topla ve çift topla yaptırabileceğiniz bazı çalışma örneklerini göstermeye çalışacağım. Bunları yaparken de mümkün oldukça çocukları gözlemleyip takip edip onların topa bakmamasını, mümkün oldukça hızlı şekilde yapmalarını, top sürerken avuç içlerinin değip değmediğini kontrol etmeniz gerekiyor. Yine hata gördüğümüz yerde gecikmeden geri dönüp verip çocuklardaki bu hatayı düzeltmemiz gerekiyor. Şimdi tek topla yapabileceğimiz e, çalışmalar, top sürme, dribbling çalışmaları. İşte önünüzde dört tane slalom olabilir, dört tane huni olabilir. Bunların yerine su şişesi kullanabilirsiniz, çanaklar kullanabilirsiniz, çanta kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan çocukların bunu yapması. Top sürmeye başlıyorlar. Sadece sağ ellerini kullanarak, slalom yaparak geçiyorlar. Tekrar sol elle geri dönüyorlar. Sadece sol elle kullanıyorlar. Sonrasında sağdayken sağ el, soldayken sol elleri kullanarak dribbling yaparak geçiyorlar. Dönüşü aynısı. Sağda ve solda dribbling yaparak.
Sonrasında çocuklar top sürmeye başlıyor. Her slalomun yanına geldiklerinde yere oturup beş defa dribbling yapıp tekrar kalkıyor. Geldi, sağ elle top sürerek oturdum. Bir oldukça yere yakın ve alçak dribbling yapıp top sürerek kalkıyorum. Tekrar oturdum. Topa bakmadan top sürerek kalkıyoruz. Burada giderken sağ elle, dönüşte sol elle yapmalarını isteyebilirsiniz. Sağ elle yaptı, tekrar dönüşe başladı burada. Bu sefer aynısını sol elle yapıyor. Bu çalışma bittikten sonra bu sefer öne arkaya gidip gelip bunları yaptırabilirsiniz. Çocuk buradan öncelikle ikinci slaloma gider. Top sürerek buradan birinciye geri gelir. Üçüncüye gider. İkinciye geri gelir. Dördüncüye gider. Üçüncüye geri gelir. Aynı şekilde dönüp buradan diğer elle aynı çalışmayı yapar. Birinciden geri geliyorum. Üçe gidiyorum. İkiye geri geliyorum. Dörde gidiyorum. Üçe geri geliyorum. Sonra eşli çalışmalarda karşınıza takım arkadaşınız geçer. Tek topla siz top sürerken size rakam gösterir. Hem tek elini hem iki elini kullanarak siz top sürüp gösterdiği rakamları söylemeye çalışın. iki, beş, altı, yedi, dört. Bu sırada antrenör düdük çalar. Hem rakam söyler hem el değiştirir. üç, dört, on, altı, sekiz, dokuz. Bunu biraz daha zorlaştırıp olduğumuz yerde oturup kalkıp top sürüp yine rakam söylemeye devam edebiliriz. üç, dört, sekiz, altı, iki, dört, dört, üç. Sonrasında ileri geri dribbling yaparak yine rakam söyleyebilirsiniz. Buradan başladım. on, iki, üç, dört, iki, dört, üç, sekiz. Bunu yine farklı yerlerde yapabilirsiniz. Tek topla yapılacak çalışmalar bu şekilde. Şimdi çift topla yapılacak çalışmalara geçiyoruz. Çift dribbling yaparken ister aynı anda, ister sağ sol, isterse karışık yapabilirler. Bunu yine siz oldukları yerde çeşitli çalışmalarla gösterebilirsiniz. Çocuk çift topla sürmeye başlar. İster aynı anda, ister sağ sol. Burada slalom dribbling yaparak geçer.
Dönüşü de aynı anda isteyebilirsiniz. Dönüşü de çocuk temel vuruş pozisyonunda aynı anda bu driblingi yapabilir. Sonra ikinci çalışmamız tek toplu olduğu gibi her slalomun yanında yere oturup kalkarak. Başladım, yere oturdum. Burada on defa dribbling yaptım. Kalktım, topları tutmadan driblinge devam ederek tekrar oturdum. Tekrar kalktım, tekrar oturdum. Tekrar kalktım, tekrar oturdum. Bu şekilde dribbling çalışması yaptırabilirsiniz. Sonra tek topla yaptığımız gibi ileri geri çift dribbling çalışması. Buradan çocuk başlar. Önce ilk slaloma gider, buradan geri gelir. Üçüncüye gider, ikinciye geri gelir. Dördüncüye gider, üçüncüye geri gelir. Farklı zamanlarda çift dribbling yaptık. Şimdi aynısını aynı zamanlarda yaptık. Başladı. İkiye gitti, bire geliyorum. Üçe gitti, ikiye geliyorum. Dörde gitti, üçe geliyorum. Bunu yaptırabilirsiniz. Sonra yine tek toplu olduğu gibi karşıya bir arkadaşınız geçer, rakam gösterir. Olduğumuz yerde aynı anda ve farklı zamanlarda dribbling yapar. üç, dört, altı, sekiz, on, bir de farklı zamanda yaparız. altı, iki, iki, dört, altı, sekiz, iki. Sonra bunu oturup kalkarak devam ederiz aynısına. Başladık. iki, dört, üç, dört, sekiz, on, altı, dokuz, iki. Sonra bunu ileri geri olarak da yapabilirsiniz. Başladınız, çift dribbling yapıyorsunuz. iki, dört, sekiz, iki, dört, üç, beş. Bunu da yaptınız. Sonra olduğu yerde hem top sürüp yere oturup yerdeyken bu hareketi aynı şekilde isteyebilirsiniz. Başladı. üç, beş, yedi, dokuz, iki, dokuz, iki. Sonra aynı anda isteyebilirsiniz. altı, iki, on, üç, dört, beş. Sonra hareketi biraz daha zorlaştırıp hem top sürüp hem topları el değiştirip hem aynı anda rakam söylemesini isteyebilirsiniz. Buradan başlar. iki, el değiştirir. dört, dört, tekrar ters tarafa el değiştirir. beş, top sürmeye devam eder. altı, el değiştirir, devam eder. yedi, iki, el değiştirir, devam eder. on, Sonra toplar artık çocuklar top sürmeyi öğrendiler. Biraz daha alışkanlık kazandılar. Sahanın içerisinde çift dribbling yaparken reverse yapmalarını isteyebilirsiniz. Burada da beyaz çizgi ve siyah çizgileri kullanabilirsiniz. Çocuk başlar buradan. Beyaz çizgiye kadar gelir. Sağ reverse yapar. Siyah çizgiye gider. Sol reverse yapar. Beyaza gelir. Sağ reverse yapar. Siyah gider. Sol reverse yapar. Devam eder. Sonra çocuklardan yine serbest dribbling yaparken bir topla bel arkası yapmasını, diğer topla önden el değiştirmesini isteyebilirsiniz. Çocuk başlar top sürerken bir topla bel arkası yapar, diğeriyle yön, yön değiştirir. Bel arkası yapar, yön değiştirir. Bel arkası yapar, yön değiştirir. Bu şekilde bir topla bel arkası, bir topla önden el değiştirerek sahanın başından sonuna kadar gider. Bugün de tek topla ve çift topla yapılabilecek dribbling çalışmalarını örnekler verdik. Haftaya tekrar görüşebilmek dileğiyle.